Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bu dünyada herkes her an imtihandadır. İmtihan insanın istidatlarının, kabiliyetlerinin gelişmesine vesile olan bir haldir. Bu dünya imtihan dünyası olarak yaratılmıştır. İmtihan salonudur. İmtihanın içinde aynı zamanda terbiye, eğitim, gelişmek var. Yani imtihan kelimesi nefsimizin hoşuna gitmez. Halbuki imtihanın içinde gelişmek olduğunu, açılmak olduğunu, çekirdeğin açılıp ağaca çevrilmesi gibi insandaki istidat çekirdeklerinin imtihanın gereklerine uygun davranmakla açıldığını, açıldıkça istidatlar insanın daha dünyada ferahlayacağını, çok mutlu olacağını nefsimize anlatırsak, nefsimiz imtihandan, imtihanın muhtevasından rahatsız olmaz. O da imtihanın güzelliklerini seyretmeye başlar inşallah. Evet, bu dünyada herkes imtihanda. Rahatla da imtihan ediliyoruz, meşakkatle de imtihan ediliyoruz. Sağlıklıyken de imtihandayız, hastalık hali olduğunda da imtihandayız. Hastalık korkusuyla, virüsle ilgili mesela hastalık korkusuyla yaşandığında da imtihandayız. Fakirlik de imtihan mevzu, zenginlik de imtihan mevzudur. İnsan gülerken de, gülmesine sebep olacak bir haber duyduğunda da imtihandadır. Şükür mü edecek, şımaracak mı? İnsan ağlarken de imtihandadır. Sabır mı edecek ağladığında, yoksa Allah'a isyan mı edecek? Bir kavşaktadır, yol ayrımındadır insan. Bu mevzuyu niye seçtim? Bu mevzuyu bir arkadaşımın sorduğu bir sual vesilesiyle seçtim. Diyor ki arkadaşım demişti ki bizi düşündürdü. Bu dünya imtihan dünyası diyoruz. İmtihanda rahatlıklar da var, ferahlık da var ama sıkıntı da var. Fakat benim görebildiğim kadarıyla bazı insanların pek sıkıntısı yok. Acaba bu durum nedir diye sordu. Dedik ki o sıkıntısı yok dediğin insana yaklaş, dinle. Onun da ona mahsus sıkıntıların olduğunu görürsün. İnsan kendisi bir sıkıntı yaşadığında, bir sıkıntıyla, meşakkatle imtihan edildiğinde o sıkıntının aynısı adeta fotokopisi başkasında varsa onun da sıkıntısı var diyor. Aynısı yoksa onun sıkıntısı yok zannediyor. Böyle bakmayalım. Herkesin kendi aleminde, kendi dünyasında darlıklar var, genişlikler var, ferahlıklar var, sıkıntılar var. Kaldı ki sıkıntısı herkesin vardır. Şu imtihan dünyasında hiç gece yaşamayan olmadığı gibi hiç sıkıntıyla karşılaşmayan olmaz. Fakat biz fark edemeyiz. Cenab-ı Hak herkese hususi bir dünya vermiş. Hususi dünyasında, bu insanın hususi imtihan dünyasında ona mahsus sorular var. Onu o biliyor, yaşayan biliyor. Kaldı ki Bir insanın sıkıntısının olmadığı dönemdeki, yani rahat dönemindeki imtihan daha hassas bir imtihandır. Yani zor kelimesini kullanmak istemiyorum. Çünkü Cenab-ı Hak kuluna hangi hali vermişse o kulun taşıyabileceği ve değerlendirebileceği haldir. Cenab-ı Hak kullarına hiçbir mahlukat taşıyamayacağını yüklemez. Dolayısıyla sıkıntıyla, rahatlıkla ilgili imtihanda her ne hal vermişse Cenab-ı Hak, o hal o kula en uygundur. Onu çok rahat ve kolay değerlendirebilir. Dünyaya yeni gönderildiğimizde Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle ikram ettiği sütü nasıl o bebek, yavru çok kolay hazmedebiliyor? O süt onun için en uygun, daha uygununu düşünmek dahi mümkün değil. İşte imtihan devam ettiği müddetçe Cenab-ı Hak kullarına hangi hali yaşatıyorsa o hal onun için en uygundur, en güzeldir ve değerlendirmeye çalıştığında kolayca değerlendirebilir. O bakımdan kolay zor kelimesinden ziyade şunu kullanmak istiyorum. Birisinin sıkıntısının olmadığını zannettiğimizde, aslında yaklaştığımızda, dinlediğimizde belki onun sıkıntısı, onun sıkıntısı yok zannedenden de fazladır. Mesela bir fakirin çektiği sıkıntıdan çok fazlasını bir zengin, imtihanın gereklerine uygun yaşamayı seçen bir zengin yaşıyor olabilir. Hatta imtihanı unutsa belki daha çok sıkıntıyı çekiyor olabilir. O zenginliği korumak, o zenginliği kaybetmenin korkusu fakirin fakirlikle alakalı yaşadığı sıkıntıdan çok şiddetli olabilir. Ben bir yerde çalışmıştım küçüklüğümde, talebeliğimde. Böyle zengin, güzel bir insanın iş yerinde çalışmıştım. Zaman zaman bana şaka yapıyordu. Yani bizim fakir bir aileden geldiğimizi de çok iyi bildiği için şaka yapıyordu. Ali diyordu, evin bacasından duman çıkıyor ama içinde et mi kaynıyor, dert mi kaynıyor bana sor derdi. İçinde neler var, o evin içinde ne sıkıntılar var onu bana sor derdi. Allah rahmet eylesin. Şimdi sıkıntısının yok olduğunu zannettiğimiz insan da sıkıntılarla karşılaşıyor. Gündüz ve geceyi, kış ve bahar yaşamak gibi insan hayatında, herkesin hayatında kışa benzeyen, bahara benzeyen, yaz mevsimini andıran, güz mevsimini andıran haller vardır. Sıkıntısı yok dediğimiz insanın sıkıntısının olmaması, o da ciddi imtihan. O da önemli bir imtihan konusu. Rahatla imtihan, meşakkatle imtihandan daha çok dikkat gerektirir. Konumuzun özeti bu. Rahattayken insan meşakkat içindeki hasta olan, fakirlikle, işi olmadığı için imtihan edilenden daha büyük tehlikeye yakındır. Dikkat etmezse.
Eğer o rahatlığı şükürde, hayırlı hizmetlerde, ebedi cennete hazırlıkta değerlendirmeye dikkat etmezse, rahattayken insanın manen ayağının kayması ihtimali daha ciddi ihtimaldir. Niçin? Bu soruyu cevaplandırmak istiyorum. Niçin? Çünkü insan sıkıntıya düştüğünde, mesela işsiz kaldığında, mesela hasta olduğunda imtihanı ve bu dünyanın imtihan dünyası olduğunu daha çok hatırlıyor. Hatta kalbinde iman olan bir insan sıkıntıya maruz kaldığında arkadaşlarına telefon ettiğinde veya birisi telefon ettiğinde bana dua et kardeş, sıkıntım var diyor. İyice bunaldım diyor. Nefes alacak halim kalmadı diyor. Bana dua et, oldu mu diyor. Şimdi sıkıntıya düşen Allah'a iltica etme ihtiyacını daha derinden hissedebilirken, sıkıntıya düşen dünyanın imtihan dünyası olduğunu hatırlamaya daha yakın bir yerdeyken, bazen, yine bazen diyorum, herkes öyle değil, bazen rahat olan bir insan imtihanı bile unutabiliyor. Yani sanki imtihan sadece sıkıntı çekenlere mahsus, sanki imtihan sadece hastalar için söz konusuymuş gibi aldanabiliyor. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda rahatla imtihanın daha hassas olduğunu görmek çok kolay. Bu açıdan baktığımızda sanki hasta olanın, sıkıntısı olanın imtihanı bir derece daha kolay, öne geçmiş. Niye? Çünkü o en azından imtihanı hatırlıyor. Yani gereğini yapmanın ve yapmamanın neresinde olduğunu bilmiyoruz ama fakat sıkıntı insana imtihanı bu dünyanın sırf rahat yeri olmadığını hatırlatıyor. Ama rahat bu dünyanın sırf lezzet almak yeri olduğunu zannetmeye insanı sevk edebiliyor. Bu açıdan baktığımızda rahatla imtihan, meşakkatle imtihandan daha çok dikkat istiyor. Rahattayken ayakları kayanların daha çok olma ihtimalini düşündürüyor. O bakımdan rahattayken de, rahat içindeyken de bu dünyanın sırf rahat yeri olmadığını, sırf lezzet almak yeri olmadığını, ölümün, ihtiyarlığın, hastalığın, ayrılığın olduğu dünyanın sırf lezzet almak yeri olamayacağını nefsimize anlatıp rahat içindeyken nefsin rahatını bir derece bozmak lazım. Nefsin hoşlanmadığı ancak kalbin, ruhun beklediği bazı gerekli işleri yapmak lazım. Nefis hoşlanmasa da, nefis itiraz dese, mesela ilim öğrenmeye gitmek lazım. İlim meclislerine gitmek lazım. Nefsin arzusu olmasa da mesela Allah'ın emirlerini öğrenmek için kitap okumak lazım.
Bunlar rahatla imtihanın da aslında gönüllü olarak nefsin arzu ettiği rahatın bir miktar bozulması gerektiğini gösteriyor. O bakımdan bazılarının sıkıntısı yok dünyada demeyelim. Rahat içinde olanların eğer o rahat içinde olmanın gereğini yapmamaları halinde ruhlarındaki, kalplerindeki sıkıntı çok daha şiddetli olabilir. Bir fakirin, bir işsizin yaşadığı sıkıntıdan çok daha şiddetli bir sıkıntıyı rahat içinde olan rahata aldanıp ahireti unuttuğunda, rahata aldanıp kalbini, vicdanını unuttuğunda çok daha şiddetli sıkıntıların içerisinde kıvranıyor olabilir. O şekilde sıkıntı içinde olanların hepsine rahatın dışındaki hale aldanıp imtihanın gereklerine uygun rahatı değerlendirmediğinden sıkıntı çekenlere de, hastalık ve maddi ve benzeri sıkıntı çekenlere de Cenab-ı Hak sıkıntılarda boğulanlardan değil, sıkıntıların kamçısından istifade edip hayra, hakka, güzelliğe, güzel işlere yürüyenlerden olmayı nasip eylesin. Eğer sıkıntılar değerlendirilirse, iyi okunursa, sıkıntıların geçici olduğu, dünya hayatının geçici olması gibi sıkıntıların da geçici olduğu fakat güzel değerlendirildiğinde çok meyveli olduğu, Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği mükafatları hatırlamanın o sıkıntıların maddi acısını unutturacağı hatırlanırsa, sıkıntılardan da istifade edip dünya ve ahiret sıkıntılarından kurtulmak için adım atmak mümkündür. O halde gündüz ve gece nasıl çok manalı, insanın yaşadığı rahat da meşakkatte manalı ve meyvelidir eğer değerlendirilirse. Değerlendirilmezse mi? Değerlendirilmezse insan rahatta da boğulur, sıkıntıda da boğulur. Değerlendirilirse insan rahat içindeyken de cennete hazırlanır, sıkıntı içindeyken de cennete hazırlanır. Cenab-ı Hak yaşadığımız her hali onun razı olacağı şekilde değerlendirmeye çalışmayı hepimize nasip eylesin. Hasta olanlara, maddi manevi sıkıntısı olanlara, sıkıntılardan çıkış yollarını fark etmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Rahat içinde olanlara da rahatın da geçici olduğunu, hakiki ve daimi rahatın cennette olduğunu hatırlayarak dünyadaki rahat geçen günleri faydalı hizmetlerde, faydalı işlerde değerlendirmeye çalışmayı Cenab-ı Hak hepimize, her hali yaşayan bütün kardeşlerimize en güzel şekilde o hali değerlendirme yolunda olmayı nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.